Herkese merhaba. Meryem'in Lezzet Tarifleri kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok sağlıklı bir kurabiye yapıyoruz. İçinde margarin yok, süt yok, yumurta yok. Oldukça basit ama çok lezzetli. Pişmaniye tadında bir kurabiye. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle bir su bardağından biraz eksik sıvı yağım var. Yarım çay bardağı kadar pudra şekerim. Gene aynı şekilde bir su bardağından biraz eksik hindistan cevizim var. Bunları bir yoğurma kabına alıyorum ve güzelce çırparak hemen kurabiyemin yapımına başlıyorum. Başlıyorum dedim ama kurabiye zaten dört malzemeden ibaret. Yani başlamasıyla bitişi bir olan bir kurabiye. Hemen bir paket vanilyamı ekliyorum. Yavaş yavaş un ekleyerek yoğurmaya başlıyorum. Un için e, tam birebir ölçü veremiyorum arkadaşlar. Yaklaşık ölçüler verebiliyorum. Çünkü bildiğiniz gibi un markadan markaya farklılık gösterebiliyor. O yüzden her zaman unu kontrol eklemekte fayda var. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettiğimiz zaman yeterli olacaktır. Benim hamurum istediğim kıvama geldi. Bu kıvam benim için yeterli. Bu arada fırınımı açtım. Alt üst ayarda yüz yetmiş dereceye ayarladım. Fırınım ısınırken ben kurabiyelerin hemen şekillendirmesine geçiyorum. Bu kurabiyeyi şekillendirirken dikkat etmemiz gereken bir husus var arkadaşlar. İçinde margarin ve yumurta olmadığı için çok çabuk dağılan bir hamur. O yüzden elimizle böyle biraz bastırarak hamurun birbirine yapışmasını sağlıyoruz. Daha sonra avucumuz içinde yuvarlayarak yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsisine yerleştiriyoruz. Bu ölçülerden tam bir tepsi kurabiye çıktı arkadaşlar. Hemen daha önceden ısıtmış olduğum alt üst ayarlı yüz yetmiş derece fırına gönderiyorum. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika arasında pişecektir. Kurabiyelerimi fırına gönderdim. Onlar pişerken fırından çıktıktan sonra dışlarını bulayacağımız karışımı hazırlamaya geçtim. Karışım dediğime bakmayın. Sadece yarım çay bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı hindistan cevizi var. Bunları bir güzel karıştırıyorum ve kenara alıyorum.
Evet, benim kurabiyelerim pişti. Alt üst ayarlı yüz yetmiş derecede yaklaşık yirmi iki dakikada pişti arkadaşlar. Böyle altları üstleri hafif pembeleşince hemen çıkardım. Yaklaşık bir on beş dakika kadar bekledim. Kurabiyelerimin ilk sıcaklığı geçti. Daha önce hazırlamış olduğumuz o pudra şekerli Hindistan cevizi karışıma kurabiyelerimi batırıyorum. Her tarafına gelecek şekilde buluyorum. Evet, kurabiyelerimiz artık servise hazır arkadaşlar. Çayınızın yanında, kahvenizin yanında afiyetle tüketebileceğiniz nefis, pratik, lezzetli ve sağlıklı bir kurabiye oldu. Ve böylece bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.